Arkadaşlar, Hobiler Sokağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sağlığımızla ilgili bir deney yapacağız. Bu e, deneyimizi yapmazdan önce şöyle kısacık başlıca hastalıklara neler ve neden oluyor bu hastalıklardan kısacık size bilgi vermek istiyorum. Bir, hastalıklar bakterilerden olur, virüslerden olur, mantarlardan olur, parazitlerden olur. Ve bunlar nasıl bulaşır? Bu saydıklarımız ya doğrudan doğruya temas ederiz, dokunuruz ondan, ya hapşırırız, öksürürüz, bu şekilde olur. Yine virüs taşıyan hayvanlardan olur. Bunlar evcil hayvanlar olabilir, böcekler olabilir ve ısırıklardan, hayvanların ısırdığı, işte özellikle sivrisineklerin falan ısırdığı ve oralarda efendim bize verdiği mikroplardan hastalıklar bulaşabilir. Daha buna benzer pek çok nedenlerden dolayı hastalıklar bulaşır. Ee, tabii bunun yanında görünen görünmeyen bir takım mikroplar vardır. Bu mikropları biz hava yolundan alabiliriz. İşte bu saydığımız özelliklerden alabiliriz, hayvanları alabiliriz. Dolayısıyla soğuk algınlığı olur, grip olur vesaire. Onun için bunlardan korunmanın en önemli yolu ise arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Uzak durmak. E nasıl uzak duracağız? Temizliğe dikkat edeceğiz. Temizliğe dikkat etmezsek bu hastalıklar bizi bir şekilde yakalar. Bu mikroplar bize bulaşır bir şekilde. Peki bizim en çok kullandığımız organımız olan elimiz, biz her yerde her zaman kullanıyoruz ellerimizi. Onun için de kullandıktan sonra ellerimizi nerede olursa olsun, arabaya binersiniz, otobüse binersiniz, okulunuzda efendim eşyalar kullanırsınız, taşırsınız, iş yaparsınız, yaptığınız işlerden dolayı, yaptığınız temizlik diye yaptığınız temizlikten bile ellerinizi bir şekilde korumanız gerekiyor. Korumanın yolu, ellerimizi korumanın yolu da sık sık elimizi sabunlamaktır. Değil mi? Elimizi sık sık sabunlarsak, özellikle işimizi yaptıktan sonra elimizi temizlememiz, yemek yemeden önce elimizi sabunlamamız gibi, bunu çocuklar özellikle söylüyorum. Bakınız mutlaka yemeklerden önce ellerinizi temizleyin. Herhangi bir elinizi kirlettiğinizde herhangi bir nedenden dolayı mutlaka elinizi sabunlayın. Aman sakın ihmal etmeyin. Şimdi bununla ilgili bu küçük bilgiden sonra bununla ilgili bir deney yapalım. Bakınız.
Tabağım derin değil, biraz derin olsaydı daha güzel olacaktı ama olsun. Şimdi buraya bir miktar su koydum arkadaşlar. Buraya bir miktar su koydum. Evet. Şimdi bu suyun içerisine mikrop olarak varsaydığımız, bunu biz mikrop olarak varsayalım, karabiber koyuyoruz. Evet. İşte bunlar bizim vücudumuza gelen mikroplar olduğunu düşünelim. Ve şimdi buraya bakınız. Bu mikroplara elimizi değiyorum. Bakınız, herhangi bir şekilde elimizde bir şey yok. Ama şimdi daha evet. Gördüğünüz gibi mikroplar deterjandan, sabundan hemen uzaklaşıyorlar arkadaşlar. Mikropların hoşlanmadığı en önemli özellik sabun, deterjan, temizlik malzemelerinden hiç hoşlanmazlar. Evet, onun için sizler de elinizi her zaman sabunlayınız. Evet, hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.